Merhabalar efendim.
Merhaba.
Bu yanımda görmüş olduğunuz Reyhan.
Kardeşiz biz.
Kardeşiz. Söylemeyecektik ama ne yazık ki ağzını tutamıyor. <laughs> Kardeşim benim. Zaten yüzüne baktığınızda bizim kardeş olduğumuzu anlarsınız. Bugün e, programı beraber sunmaya karar verdik. Bugün konumuz vazgeçmek. Biraz tartışarak, biraz elimde yazdığım notlarla beraber konuşacağız, tartışacağız. Birkaç cümleyle özetleyeyim ben vazgeçmeyi. İnsanların ne düşündüğünü ve başka insanların zarar görmemesi için ve ya hep başkalarının düşündüğünden kendinden vazgeçenler. Nasıldır kendinden vazgeçenler? Vazgeçmek tabiri caizse bir bombanın pimini çekersin ve sevdiğinin ellerine bırakırsın. Ama mandalı sıkması gerektiğini söylemezsin.
Yani.
Bu noktada asıl acınası olanlar vazgeçilenlerdir. Bir kere konudan haberleri bile yoktur.
Belki onlara iyi geliyordur. Bunu kim söylüyor?
Evet, haklısın. Vazgeçenin yazdığı senaryoda vazgeçilenler konuk oyuncudur ve ne zaman rollerinin biteceğini daima vazgeçenler karar verir.
Bu doğru.
Evet, benim de haklı yanlarım varmış. Sen de bana hak veriyorsun.
Tabii.
Ben okudukça, değil mi? Siz siz olun, vazgeçerken etrafınızdakiler kadar vazgeçtiklerinizin duygularını da düşünün diyorum ben.
O zaman duygularını düşünüyorsak neden vazgeçiyoruz?
Evet, işte ben de tam bu konuya değinmek istiyorum. Kimse kimseden vazgeçmesin. Mesela ben hiçbir şeyden vazgeçmiş değilim. Size konumu bitirmeden önce Cemal Süreyya'nın çok güzel bir, demek istediğim gibi Cemal Süreyya'nın kısa bir kıssası var. Onunla veda etmek istiyorum size. Bazıları yağmuru hissederler, bazıları ise sadece ıslanırlar. Diyorum ki sen mi vazgeçmeyi bana yanlış anlattın yoksa ben mi yanlış anladım bilmiyorum ama ben hiçbir şeyden vazgeçmiş değilim. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Evde kal Türkiye.